O sistem partilerinde gençlik temsil edilmediği için onların üniversitelerde, liselerde, gençliğin doğal alanlarında gençler için, onların sorunlarını çözmek için, onlara bir birikim taşımak için bir faaliyeti olmadığı için onların gençlikle buluşma mantığı dışarıdan ve burada bir gençlik diye bir olay var. Biz liderimizi alıp oraya taşıyalım, o zaman gençlikle buluşmuş olalım gibi yavan bir mantık. Şimdi Barış da örneklerini verdi. Üniversiteler gençliğin doğal yaşam alanları. Buralarda kim var? Burada gençlerin ufkunu açacak, onlara kendi alanlarında bilim, kültür, sanat alanında geliştirecek, yeteneklerini keşfetmesini sağlayacak ve aynı zamanda hem mesleki anlamda hem de dünya görüşü anlamında onları yetiştirecek, Türkiye'nin sorunlarını, geleceğini tartışacak, üretimden yana, bilimsel kaynakların esas olarak bilime ve üretime ayrıldığı bir Türkiye ufkunu kim taşıyor?